Merhaba, bir önceki videomda Yüzüklerin Efendisi kitabından bahsetmiştim ve o videoda yine kitap okuma sırasından bahsederken ilk kitap olarak Hobbit'ten başlamanızda fayda olacağını söylemiştim. Bu videonun konusu da Hobbit kitabı olacak. Şimdi önce gelin kutu açılışıyla başlayalım. Bakalım benim aldığım setten hangi kitaplar çıkıyor, bunlara bir göz atalım. Evet, şimdi kutu açılışına geçebiliriz. Bakalım kutuyu açınca içinden neler çıkacak. Evet, ben şimdi tüm bantları söktüm. Şöyle bakalım içerisinden neler çıkacak. Şimdi böyle bir poşetin içerisine geldi. Önce şunu göstereyim. Kargonun bedava olabilmesi için doksan dokuz T L ve üzeri olması gerekiyordu. O yüzden şöyle bir kitap da ekledim. Çocuk kitabı. Bunu yeğenimin yaşına uygun ona vereceğim. Onu da böyle kenara koyalım. Şimdi asıl kitaplar bu poşetin içerisinde. Şöyle bir açalım. Bakalım başka neler çıkacak poşetin içerisinden. Şöyle Küçük Prens'in olduğu bir kitap ayracı. Gayet hoş gözüküyor. Bunda da üzerinde Tolkien Silmarillion yazan bir kitap ayracı çıktı. İlk nokta com'dan. Bunu da kenara koyalım. Bir de şöyle bir bakıyorum. Evet, not defteri çıkmış. Bu da güzel bir hediye. Ben buradan ilk defa alışveriş yapıyorum ve böyle hediyeler çıkması beni sevindirdi açıkçası. Şimdi kitaplara bakacak olursak şöyle ciltli kitaplar ve boyutları oldukça küçük gözüküyor. Şöyle çevireyim. Bunun içerisinde beş tane kitap var. Burada zaten isimleri yazıyor. Şöyle bunun da poşetini bir yırtalım. Evet, kitapların ciltleri gerçekten güzel gözüküyor. Şöyle hepsini çıkarmaya çalışayım. Şöyle biraz çocuk kitabı gibi gözüküyor. İçeriği de şu şekilde. Bayağı kolay okunabilecek gibi gözüküyor. Ve bu asıl kitap. Benim okumak istediğim, kütüphaneme kazandırmak istediğim kitap buydu. Hobbit. Şu kutuyu da yakından göstereyim. Bu da bu şekilde. Şimdi Hobbit'e biraz daha yakından bakabiliriz artık. İlk sayfayı açtığımda şöyle bir semboller var. Buraya baktığımda da harita benzeri şeyler var.
Cildinden çıkardığımızda da şöyle gözüküyor. Burada yine bir Tolkien yazısı var. Hobbit var. Arka kapağı da bu şekilde. Kitabın normal hali bu. Ciltli hali ise buna dönüşüyor. Evet, hızlı bir şekilde kutu açılışını yaptıktan sonra şimdi bu kitaplara yakından bakalım. Ben bu seti neden aldım? Önce ondan başlayayım. Kütüphanemde böyle ciltli kitapların olmasını çok seviyorum. Ve bu bazı kitaplar aslında biraz çocuk kitabı, masal kitabı olmasına rağmen şu gördüğünüz ciltlenmiş halleri benim çok hoşuma gitmişti. Ve kütüphanemde olmasını istediğim kitaplar arasına girmişti. Bu nedenle bu seti almak istedim. Bildiğiniz gibi Hobbit'in aslında böyle ciltli olmayan kitabı da var tek başına satılan. Ama ben bu Tolkien Mirası beşli kitap setini görünce çok beğenmiştim. Ve indirimde yakalayınca almak istedim. Bu arada ilk nokta com adresinden aldım ben bunu. Orada bir indirim vardı ve ilk kez oradan bir alışveriş yaptım. Ve WhatsApp'tan kendilerine yazdığımda sağ olsun ilgilendiler ve yılbaşı hediyesi olarak bir not defteri ve e, kitap ayracı da eklediler paketin içerisine. Bu konuda da tekrar teşekkür ederim. Şimdi bu kitap setine yakından bakalım. Önce diğer kitaplardan çok kısa bahsedeyim. Aslında Tom Bombadil burada Yüzüklerin Efendisi kitabında geçiyor. Filminde geçmiyordu sanırım ama kitabında bir bölümde geçiyor. Tam olarak hani o kitapta nasıl bir karakterde onu hatırlamakta güçlük çekiyorum. Zaten Yüzüklerin Efendisi kitabını tekrar okumaya başladım. Biraz ilerleyen sayfalarda sanırım karşıma çıkacak. Şöyle içindekilere baktığım zaman Tom Bombadil diye yazan bir başlık da var. Oraya geldiğimde bu karakteri biraz daha hatırlamış olacağım ama ondan sonra bu Tom Bombadil'in Maceraları kitabında bir okumak istiyorum. Biraz çocuksu gelebilir belki ama yine de bir okuyup hani nasıl bir hikayeye, masala sahip bunu anlamak istiyorum açıkçası. Bunu da böyle bir kenara koymuş olayım. Şimdi Hobbit dışındaki diğer üç kitap ise bildiğim kadarıyla Yüzüklerin Efendisi'nde geçmiyor. Yani Hobbit hikayesinde de bir etkisi yok. Bunları o yüzden birazcık sona saklamayı istiyorum. Önceki videomda bahsettiğim gibi sıralama olarak Hobbit'ten başladım. Hobbit'i bitirdikten sonra Yüzüklerin Efendisi'ne devam edecek şekilde tekrar böyle seriye başladım. O bittikten sonra da Silmarillion'u okuyacağım. Ondan sonra belki Tom Bombadil'i okuyabilirim ya da Huri'nin Çocukları gibi diğer kitaplara geçebilirim ama bunlar birazcık bekleyecek kütüphanemde. Bunları daha sonra okuyacağım. Bunları şimdilik kenara kaldıralım ve Hobbit kitabına birazcık odaklanalım. Evet, şimdi Hobbit kitabına bakacak olursak şöyle dediğim gibi zaten üzerinde muhtemelen Yalnız Dağ'ın olduğu yerlerin resmedildiği böyle bir e, kaplık var, cilt var diyeyim. Şöyle açtığım zaman bu cilt ayrılabiliyor buradan. Ve şöyle ayırdığınız zaman Tolkien'in imzasını da görebiliyorsunuz burada. Ve şunu da söyleyeyim, ben okumaya başlarken önce bu ciltle okumaya başladım ama daha sonra böyle sağa sola yukarı aşağı oynadığı için birazcık beni rahatsız etti ve zarar görmemesi için şöyle cildi birazcık çıkardım.
Ve artık bu cildi kenara koyup okumayı şöyle direkt kitabın kendisi üzerinden yapıyorum. Hem böylece arkasına almak istediğim notlar da benim için kolay oluyor. Hem de kitap yıpranmamış oluyor. Böyle cildini de birazcık kenara koyayım şöyle. Devam edeyim anlatmaya. Şimdi Hobbit'i biliyorsunuz aslında Gandalf Shire'a geliyor ve burada Bilbo Baggins'in evine geliyor. Burada bir yolculuktan bahsediyor. Daha sonra Bilbo Baggins'in evine cüceler tek tek gelmeye başlıyorlar. Ve artık Bilbo'ya ne için burada olduklarını açıklamaya başlıyorlar. Kendilerinin aslında daha önce kaybettikleri vatanını ve altınlarını almak istediklerini, böyle bir yolculuğa çıkacaklarını ve yanlarına bir hırsız gerektiğini söylüyorlar. Ve Gandalf da bu hırsız olarak Bilbo Baggins'in katılması gerektiğini düşünüyor. Ve böylece Bilbo olaya dahil olmuş oluyor. Tabii başlangıçta bunu kabul etmek istemiyor ama daha sonra böyle bir yolculuğa çıkmış oluyor. Böylece Cüceler, Gandalf ve Bilbo'nun yolculuğu başlamış oluyor. Tabii yol boyunca birçok diğer ırkla da karşılaşıyorlar. Bunların arasında işte Goblinler, Elfler gibi ırklar var. Bunun dışında tek karakter olarak çıkan işte Skin Changer, yani deri değiştirici dediğimiz Beorn karakteri de çıkıyor ortaya. Ve bunun gibi birkaç karakter daha görüyoruz. Tabii şunu da söyleyeyim. Hani kitapla film arasında bazı farklılıklar var. Mesela elflerden bahsedecek olursam kitapta doğrudan bir Legolas karakterinden bahsedilmiyor ama film sıralamasını biliyorsunuz. Önce Yüzüklerin Efendisi çekildi. Orada elflerde Legolas çok ön plana çıkmıştı. Ve o filmle e, Hobbit film arasında da bir bağlantı kurabilmek adına yönetmen Legolas'ı da işin içerisine dahil etmiş. Ama kitapta mesela Legolas yok. Tabii yine kitapla film arasında bir takım farklılıklar var ama onlar tam olarak bu videonun konusu değil. Belki başka bir videoda değinirim onlara. Şimdi kitaba devam edecek olursam bu kitapta da gördüğünüz gibi Yüzüklerin Efendisi'ni hatırladığınız üzere böyle başlangıçta haritalar var. Bu hem kitabın ilk sayfalarında var hem de şöyle arka sayfasını çevirdiğimizde yine böyle bir harita yer alıyor. Buraya ben okuduktan sonra aldığım notları çıkardım. Şimdi kendi notlarımdan devam edecek olursam bu kitapta önce Hobbit nedir, özellikleri nedir bunlardan bahsediyor. Ve bu kitabı okuduğunuz zaman aslında Orta Dünya'daki Hobbitleri biraz daha yakından tanımış oluyorsunuz. Yine kitapta Bilbo Baggins'in evine gelen cüceler sayesinde birazcık böyle cüceler nedir, bu ırkın özellikleri nelerdir, nelerde başarılıdırlar, bunlar hakkında da bilgi edinmiş oluyorsunuz. Yani kitaptan okuduğunuz zaman daha bir zevkli gelebilir size. Ama şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Ben bu kitapları, Yüzüklerin Efendisi'ni ve Hobbit'i yıllar önce okumaya başladığımda henüz böyle film karakterleri ortada yokken kafamda yani canlandırmakta birazcık güçlük çekmiştim. Ama filmden sonra kitabı okuyunca böyle mesela Bilbo deyince aklıma gelen karakter, hem Sherlock'tan da tanıdığınız bir oyuncu Martin Freeman, işte aklıma o geliyor. Ya da Gandalf dediğimde artık Ian McKellen geliyor.
Ve bu kişiler benim kafamda çok yer etmiş olduğu için hani kitabı okurken o karakterleri kafamda canlandırmakta güçlük çekmiyorum. Belki sizin için farklı bir durum vardır. Hani filmi izlemek sizin için çok iyi değildir. Belki kitaba çok sadık kalmak istiyorsunuzdur. Onlar sizin tercihiniz. Benim okuma şeklim olarak bahsedecek olursam filmdeki karakterler böyle kafamda tam olarak yer ettikten sonra kitabı okuyunca kitap bana biraz daha kolay geldi açıkçası. Bunu hem Hobbit için söylüyorum hem de Yüzüklerin Efendisi için söylüyorum. Daha kalabalık bir kadroya sahip. O yüzden hani böyle özellikle Yüzüklerin Efendisi'nde benim için böyle bir durum var. Neyse, konuyu dağıtmadan Hobbit kitabına devam edecek olursam. Şimdi cüceler dedik. Çok sayıda cüce var bu Hobbit kitabında. Zaten onların hikayesinden bahsediyoruz. Bu kitapta e, Hobbit'in evine gelen kişiler Balin, Dwalin, Kili, Fili, Dori, Nori, Ori, Oin, Gloin, Bifur, Bofur, Bambur ve Thorin. Evet, zor, yani zor söyledim ama e, bu karakterler geliyor. Bunların kralı aslında Thorin. Yani bu cücelerin arasında en önemli karakter ve bu kişilere liderlik edecek karakter Thorin. Thorin zaten aslında babasından, büyük babasından böyle hani krallığı devam ettiren kişi diyebilirim. Ama zaten vatanını kaybedince, özellikle Ejderha Smaug nedeniyle böyle vatanlarını ve altınlarını kaybettikten sonra Thorin hani krallığını da kaybetmiş oluyor bir nevi. Bu krallığını geri kazanabilmesi için böyle bir yolculuğa çıkmaya başlıyor. Ve hikaye böyle başlamış oluyor aslında. Ve dediğim gibi yol boyunca birçok e, ırkla karşılaşıyorlar. Birçok macera yaşıyorlar. Başlangıçta Bilbo Baggins'e hiçbir güvenleri yok. Hani zaten kendini sürekli engel çıkarmalarından şikayetçi oluyorlar. Ama daha sonra Bilbo'nun yüzüğü bulmasıyla, yani Gollum'la tanışıp yüzüğü bulması sonucunda olayların seyri çok değişmeye başlıyor. Bilbo yüzüğün de gücünü kullanarak sürekli bu cüceleri hani zor durumdan kurtarmaya başlıyor ve onların güvenini kazanmış oluyor. En sonunda da zaten Ejderha Smaug'la bile yüz yüze geliyor ve böylece Bilbo'nun bu Hobbit kitabındaki önemi çok fazla artmış oluyor. Yani başlangıçta cüceler bizim için önemliyken aslında kitabı okudukça Bilbo bir adım daha öne geçiyor diyebiliriz. Hikayenin sonunda zaten artık Bilbo'nun yaşadığı macerayı, artık farklı bir insana dönüştüğünü görmüş oluyoruz. Bu kitap Yüzüklerin Efendisi'ne geçiş kitabı olması açısından da önemli bir yere sahip. Tabi bu hikaye bitiyor. Yıllar sonra Bilbo artık yüz on birinci yaşını kutlarken yüzükten çok fazla etkilendiğini de görüyoruz ve kötü anlamda etkilendiğini görüyoruz. Artık o yüzükten kurtulmanın da zamanı gelmiştir ve burada da hikaye zaten bizi Frodo ile tanıştırıyor. O da zaten Bilbo'nun akrabası, soyadları bile aynı. Yüzüklerin Efendisi de zaten artık yüzükten kurtulma serüvenine geçen bir kitap ve film olmaya başlıyor. Eğer siz de Orta Dünya'ya giriş yapmak ya da burada anlatılan hikayeleri, karakterleri tekrar tanımak istiyorsanız bu kitabı okumanızda fayda var. Böyle bilgilerinizi tazelemeniz en azından Yüzüklerin Efendisi'ne geçişte işlerinizi de kolaylaştıracaktır.
Benim için öyle oldu diyebilirim. Ve filmle kitap arasında birçok farklılık olmasına rağmen ben hala filmi de oldukça seviyorum. Bu kitabı okuduktan sonra Hobbit film üçlemesini de tekrar izledim. Böylece hani hazır bilgilerim tazeyken filmle kitap arasında ne kadar farklılık var bunları da görmüş oldum. Mesela çok kısa yine bahsedecek olursam e, kitapta işte Legolas'tan ve diğer elflerden çok fazla bahsedilmiyor. Ama filmde mesela e, genç bir cüce olan ve savaş konusunda başarılı olan Kili'nin bir kadın elfle yaşadığı aşk hikayesine bile yer veriliyor. Bu tür farklılıklar bile var. Ama bunlar bu kitapta bulacağınız detaylar değil. Birazcık filmde kurgular farklı işlenmiş diyebilirim. Yine mesela kitapta Arkenstone'dan, Arken taşından bahsediyor. Bu yalnızlığın kalbi olarak nitelendirilen bir taştan. Hani bu kitapta o taş bu kadar önemli değil gibi sanki böyle sonlara doğru bahsediliyor. Ama filmini izlediğiniz zaman daha filmin başlarında Thorin o taşla ilgili bir tutkuya sahip ve bunu mutlaka bulmak istiyor. Böyle bir detaydan bahsediliyor. Yine kitapla film arasında böyle farklılıklar var. O yüzden hani kitabı okuduğunuzda asıl hikayeyi öğrenmiş olacaksınız diyebilirim. Bu nedenle kitabı okuduğunuzda Tolkien'in asıl anlatmak istediği şeyleri daha yakından tanımış olacaksınız. Bu açıdan kitabın önemi büyük diyebilirim. Evet, bu videoda tekrar Orta Dünya'dan konuşma fırsatı yakalamış olduk. Orta Dünya'ya giriş için Hobbit kitabını okumanızı öneririm. Ben de bu şekilde ilerliyorum dediğim gibi. Tekrar hikayeyi hatırladım Hobbit'i okuyarak ve şu an Yüzüklerin Efendisi kitabına dönüş yaptım. Şimdi kitap okurken bir yandan böyle film üçlemesine de tekrar giriş yapacağım. Böylece bilgilerim tazelenmiş olacak. Bu kitapla filmleri de bitirdikten sonra isterseniz, eğer yorumlarda da belirtirseniz böyle kitapla film arasındaki farklılıklara daha fazla değinmeye çalışırım. Tabii mümkün olduğunca önemli farklılıklara değinmeye çalışacağım bu videolarda. Bunun dışında kitaplarla ilgili daha fazla videolar görmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar size iyi okumalar ve iyi seyirler.